İyi günler Oğuzhan Bey.
İyi günler.
Şimdi ben bir Trabzonspor taraftarıyım öncelikle. Bu lig üyemi iptal etmek istiyorum.
Evet. Üyelik numaranızı ya da sisteme kayıtlı cep telefonu numaranızı öğrenebilir miyim?
533 812 28 33.
Evet. 2833 doğru mudur?
Doğrudur.
Kontrol ediyorum. Ali Çil adına üyeliğimiz.
Evet.
Ali Bey'le mi görüşüyorum şu an?
Evet.
Kontrol ediyorum Ali Bey. Üyeliğinizde bulunan Süper Lig paketinizin iptalini neden istiyorsunuz acaba? Yardımcı olabilmek adına öğrenebilir miyim?
Tabii ki öğrenebilirsin. Aslında bunu size söylememe gerek yok. Baştan söylediğim gibi Trabzonspor taraftarıyım ve Fenerbahçeliler sizi tehdit ederek ligde kalmayı başardıysa ben de Trabzonspor olarak bana düşen görevi yapmak istiyorum.
Anlıyorum. Bununla ilgili olarak şu şekilde aktarayım ben size Ali Bey.
Evet.
Şu an itibariyle Türk futbolunun içinde bulunduğu bu durumda tepkinizi anlayışla karşılıyoruz. Yaşanan bu gelişmelerden en çok etkilenen ve üzülen şüphesiz sizin gibi yıllardır Türk futboluna katkı yapmış olan Digiturk ailesi üyeleridir.
Hı hı.
Genel kurulda alınmış olan karar Türkiye Futbol Federasyonu yönetimine tavsiye niteliğindedir ve dolayısıyla süreç içinde adı geçen kulüplere herhangi bir ceza veya yaptırım şu an için söz konusu değildir. Ve gelişmeleri tüm futbol severler gibi Digiturk'te takip etmektedir.
Yani siz açık açık diyorsunuz ki şimdi biz burada önünüzde bir metin var sanırım.
Bununla ilgili olarak
O metni bize okuyorsunuz ve açık açık diyorsunuz ki yani biz sizi biraz daha oyalayalım. Yani bizim sözleşmemiz bitene kadar siz bu ödemeyi yapın Trabzonsporlar. Daha sonrasında artık yani düşerse düşer, düşmezse düşmez Fenerbahçe. Öyle mi diyorsunuz?
yani tabii ki böyle bir durum söz konusu değildir Ali Bey. Bununla ilgili olarak şu an itibariyle dilerseniz bu paketinizin...
Şu an için
Evet, dinliyorum.
bak ben kaç senedir size ödeme yapıyorum. Orada görüyorsunuzdur.
Evet.
Yani kaç sene oldu yani. Bir sene, 2 sene, 3 sene, 4 sene değil yani. Digiturk çıktığından beri ben size ödeme yapıyorum. Ve bugüne kadar hiç böyle bir talebim olmadı sizden.
Evet.
Şu an geçen sene Fenerbahçe açık açık şike yaptı ve Fenerbahçeliler Digiturk'ü tehdit etti.
Evet.
Bu da net bir şekilde oldu yani. Bütün üyeliklerimiz iptal edildi şeklinde. Bunun üstüne Digiturk hiçbir şekilde tepkiye karşılık vermedi.
Evet.
Böyle bir açıklama yapmadı. Ve ardından bir sene geçti. Fenerbahçe şu an ligde tutulma çabasında ve buna en büyük çanak tutanlardan biri de Digiturk. Ben de bir Trabzonsporlu olarak hiçbir bahaneye aldırış etmeden üyeliğimi iptal etmek istiyorum.
Evet.
Yani bunun için ne yapmam gerekiyor?
Anlıyorum. Kontrol ediyorum. Şu an itibariyle Ali Bey yanlış bir anlaşılma olmaması adına sadece Süper Lig paketinizin iptal olmasını istiyorsunuz yoksa komple?
Hepsini Digiturk'e benden 1 lira daha çıksın istemiyorum. Bir kuruş dahi çıksın istemiyorum.
Anlıyorum. Bununla ilgili olarak şu an kontrol ediyorum.
Evet.
Sadece Digiturk'e de değil, Turkcell'e de aynı şekilde.
Anlıyorum. Bununla ilgili olarak şu an itibariyle üyeliğinizde yapmış olduğunuz kullanım sözüyle ilgili olarak ve kullanım süreniz tamamlanmadan iptal ettirmek istemenizle ilgili Mayıs ayının 3'ü itibariyle bir hesaplama gerçekleştirdiğimizde Ali Bey bir taahhüt farkı yansıyacaktır ve toplam 141 lira 84 kuruş.
Yansısın, yansısın. 141 liraya da ödeyeceğim. Ben daha onu taahhüt ettiniz, beni o şekilde kandırdınız. Digiturk olarak yani beni açık açık kandırdınız. Sahte bir lig izlettiniz bize yani.
Hani bununla ilgili olarak öncelikle üyeliğinizin iptali için Ali Bey faks çekmeniz gerekmekte ve faks içeriğiyle ilgili bilgi
Yani ben bu taahhütü verirken benden faks aldınız mı siz?
taahhüt vermeniz.